Gün öyle bir gün ki baba evladından kaçar, evlat annesinden. Ne mal fayda verir insana ne de çoluk çocuk. İnsan amelleriyle baş başa. Gün öyle bir gün ki mahşer gibi değil, mahşerin ta kendisi. Her insanın mutlaka göreceği, yaşayacağı bir gün. O gün ile aramızda sadece ölüm var. Anlatan Hazreti Peygamber. Allah mahşer günü öncekileri ve sonrakileri tek bir düzlükte toplar. Bakan onlara bakar. Çağıran onları işitir. Güneş onlara yaklaşır. Gam ve sıkıntı insanların tahammül edemeyecekleri dereceye ulaşır. Öyle ki insanlar içinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musunuz? Bizlere şefaat edecek birini bilmiyor musunuz demeye başlarlar birbirlerine. Babamız Adem var derler ve ona gelirler. Ey Adem! Sen insanların babasısın. Allah seni kendi eliyle yarattı. Kendi ruhundan sana üfledi. Bütün isimleri sana öğretti. Meleklerine senin önünde secde ettirdi. Rabbin nezdinde bizim için şefaatte bulunmaz mısın? Derler. Adem aleyhisselam bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki. Bundan önce ne böyle? azaba gelmişliği var ne de bundan sonra gelecek. Aslında şefaate benim yüzüm yok. Çünkü cennetteyken Allah beni o aca yaklaşmaktan men etmişti. Ben bu yasağa asi oldum. Nefsim, nefsim, nefsim benden başkasına gidin. Nuh aleyhisselama gidin diyecek. İnsanlar Nuh aleyhisselama gelecekler. Ey Nuh! Sen yeryüzü ahalisine gönderilen Resullerin ilk Allah seni çok şükreden bir kul, Abden Şükura diye isimlendirdi. İçinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musun? Rabbin nezdinde bizim için şefaatte bulunmaz mısın diyecekler. Nuh aleyhisselam da şöyle diyecek. Bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki bundan önce ne böyle bir gazaba gelmişliği var ne de bundan sonra gelecek. Benim bir dua hakkım vardı. Ben onu kavmimin aleyhine beddua olarak yaptım. Nefsim, nefsim, nefsim. Benden başkasına gidin. İbrahim aleyhisselam gidin. İnsanlar İbrahim Aleyhisselam'a gelecekler. Ey İbrahim sen Allah'ın peygamberi ve arz ahalisi içinde yegane halilisin. Bize Rabbin nezdinde şefaat et. İçinde bulunduğumuz şu hali görmüyor musun diyecekler. İbrahim Aleyhisselam onlara, "Rabbim bugün öyle bir gazaba gelmiş ki, bundan önce ne böyle bir gazaba gelmişliği var, ne de bundan sonra gelecek." Şefaat etmeye kendimde yüz de bulamıyorum. Nefsim, nefsim, nefsim. Benden başkasına gidin. Musa Aleyhisselam'a gidin. İnsanlar Musa Aleyhisselam'a gelecekler. Ey Musa, sen Allah'ın peygamberisin. Allah seni risaletiyle ve hususi kelamıyla insanlardan üstün kıldı. Bize Allah nezdinde şefaatte bulun. Musa aleyhisselam da bugün Rabbim öyle bir gazaba gelmiş ki bundan önce ne böyle bir gazaba gelmişliği var ne de bundan sonra gelecek. Esasen Rabbim nezdinde şefaate yüzünde yok. Çünkü ben öldürülmesiyle emrolunmadığım bir cana kıydım. Bugün ben mağfirete mazhar olursam bu bana yeter. Nefsin, nefsin, nefsin benden başkasına gidin. İsa Aleyhisselam'a gidin diyecek. İnsanlar İsa Aleyhisselam'a gelecekler. Ey İsa, sen Allah'ın peygamberisin. Rabb'in nezdinde bize şefaat et. İsa Aleyhisselam da diğer peygamber kardeşleri gibi bugün Rabb'im öyle bir gazaba gelmiş ki. Bundan önce ne böyle bir gazaba gelmişliği var. Ne de bundan sonra gelecek diyecek. Nefsim, nefsim, nefsim benden başkasına gidin. Muhammed Aleyhisselam'a gidin diyecek. Ve insanlar bana gelecekler. Ey Muhammed sen Allah'ın peygamberisin. Bütün peygamberlerin sonuncususun. Allah senin geçmiş gelecek bütün günahlarını Fret buyurdu bize Rabbin nezdinde şefaatte bulun. Şu içinde bulunduğumuz hali görmüyor musun diyecekler. Bunun üzerine ben arşın altına gideceğim. Rab. Rabbim için secdeye kapanacağım. Derken Allah benden önce hiç kimse için açmadığı methü senaları benim için açacak. Ben onlara Rabbime methü senalarda bulunacağım. Sonra ey Muhammed başını kaldır ve iste. İstediğin sana verilecek şefaat talep et. Şefaati yerine getirilecek denilecek. Ben de başımı kaldıracağım. Ey Rabbim ümmetim ey Rabbim ümmetim ey Rabbim ümmetim ey Muhammed denilecek. Ümmetinden hesabı olmayanları ve kalplerinde hardal tanesi kadar iman bulunanları cennet kapılarından içeri al denilecek. Gün öyle bir gün ki baba evladından kaçar. Evlat anasından ne mal fayda verir insana ne de çoluk çocuk. İnsan amelleriyle baş başa. Gün öyle bir gün ki mahşer gibi değil. Mahşerin ta kendisi. Her insanın mutlaka göreceği, yaşayacağı bir gün. O gün ile aramızda sadece ölüm var.